Merhaba öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün de biliyorsunuz hayat bilgisini dün bitirdik. Onu artık halletmiştik. Bundan sonra normal canlı derslerde sizle beraber ne yaparız? Onları tekrar etme amaçlı kullanırız. Normal kitaptan size vereceğimiz ödevler bitti. Şimdi bununla günlük sizle matematik ödevlerine devam edeceğiz. Matematik ödevlerinden anlatacağım ben, tamam mı? Matematik dersini anlatacağım. Orada zaten bayağı bir konumuz var. Böyle bu süreçte bunu hallederiz. Anlaşıldı mı? Canlı derslerde de eğer girebilirsek, maalesef çok sıkıntı yaşıyoruz. Çoğunuz giremiyorsunuz. Girebilenler de ya imkanı olanlar da girmeye çalışıyor, çok giremiyor. Bazısının işte işi oluyor, giremiyor. Bazısı işte sistem açılmıyor. Bugün ben mesela kaç kere denedim, ben bile zor açtım. Sonradan tekrar kapandı. Her neyse. Olmuyor. Evet, şimdi hayat bilgisi dersini bitirdik. Matematik dersine devam edeceğiz. Anladın mı? Şimdi hatırlıyorsanız biz ne işlemiştik geçenki derslerde? Şuradan açalım. Geometrik cisimlere başlamıştık. Ben bunu size genel olarak anlatmıştım, değil mi? Küpü, kare prizmayı, dikdörtgen prizmayı. Prizma demeniz sizi şaşırtmasın, tamam mı? Prizma demekte bir şey yok. Prizma ne? Sadece işte üç boyutlu olması diyelim. Yani yanlarının dikdörtgen olması diyebiliriz. Nasıl? Mesela kare prizma. Neydi kare prizma? Küp. İlk önce küpü anlatayım. Küp, küp şekerdi. Zeka küpüydü. Her tarafında zeka küpü aklınıza gelsin. Her tarafında hep her yeri kare kareydi. Küp her tarafı eşit. Tamam mı? Her tarafı eşitti. Anlaşıldı mı? Mesela bunların yüzleri neydi? Şu gözüken kısımdı, değil mi? Neydi? Bak şu boyalı kısımda. Yüz dediğimiz kısım. Yaklaştırayım. Bak şu boyalı kısım. Yani yüz. Dümdüz olan yer. Yüz dümdüz. Köşeyi zaten biliyoruz. Çizgilerin birleştiği nokta. Ayrıca çizgiler. Şu yan çizgiler. Her birinde nerelerde çizgi var onu gösteriyoruz. Tamam mı? Şimdi kare prizmayı anlattık. Kare prizma ne demekti? Üstü kare. Bak en üstü kare. Yanlarda dikdörtgen şekilde etrafını sarmış. Üstü de kare, altı da kare. Tamam mı? Üst ve altı kare. Yanlarda dikdörtgen. Yanlarda kare olsa zaten küp olur. Şunun gibi. Ama yanlarda üst kare, alt kare, yanlar dikdörtgen. Bu. Dikdörtgen prizma, üst dikdörtgen, yanlar da dikdörtgen. Her tarafı dikdörtgen. Tamam mı? Böyle düşünün. Üst dikdörtgen, alt dikdörtgen, yanlar da dikdörtgen. Anlaşıldı mı?
Buradan aklınıza gelsin. Yani dikdörtgen prizma ne demek? Yanına prizma gelince üstü de dikdörtgen, altı da dikdörtgen, yanları da dikdörtgen. Kare prizmada üstü kare, altı kare, yanları da şey. Bunların hep bütün bak şu küpün, kare prizmanın, dikdörtgen prizmanın özelliği neydi? Hepsinin bir özelliği vardı. Aynı özelliği, eşit özelliği. 6 tane yüzü vardı. Yani şu kısımları 6 taneydi. 6 var, üstü var, bir de yanları var 4'er tane. Toplam 6 tane yüzü var. Köşeleri 8 tane de köşesi var. Şurada görüyorsunuz. Bak bunların köşelerine kırmızı nokta koymuş. Anlaşıldı mı? 12 tane de ayrıtı var. 12 tane de şöyle şöyle yanlarda çizgileri var. Tamam mı? Yüzlerin birleştiği nokta. Tamam mı? Yanlarda çizgiler var. Buradan aklınızda kalabilir. Şimdi geldik şu 4 tanesi kaldı. Bunlar çok daha basit. Üçgen prizma. Bak çok basit. Kare prizmada üstü kare, yanları dikdörtgendi. Dikdörtgende üstü dikdörtgen, yanları dikdörtgendi. Üçgende üstü üçgen, yanları dikdörtgen. Anlaşıldı mı? Kare olunca üstü kare oluyor, üçgen olunca üstü üçgen oluyor. Dikdörtgen olunca üstü dikdörtgen oluyor. İsimleri aynı yani. Bak çadır gibi. Çadırı düşünün. Kampa gittiniz, çadır kurdunuz ve evin çatılarını düşünün. Tamam mı? Hepsi aynı mantık. Üçgen ne olmuş? Yanları dikdörtgen. Ha, bu diğerleri gibi değil. Şimdi üçgenle işte kare benzer olmadığı için yüzü de farklı olacak, köşeleri de farklı olacak, ayrıtı da farklı olacak. Mesela şuradan bakalım. Bak bu ne? Üçgen prizma. Diyor ki beni açarsan diyor böyle olurum diyor. Açtığım zaman bakalım nasıl oluyormuş. Üstte üçgen var. Şunu da şey yapayım. Bekleyin, kırmızıyı seçeyim. Üstte üçgen var. Altta üçgen var. Yanında da 1, 2, 3 tane dikdörtgen var. Mesela şunun gibi 4 tane değil. 1, 2, 3, 4 tane dörtgen vardı. Dikdörtgen vardı. Görüyor musunuz? Bunda öyle olmuyor. 3 üçgen olduğu için 3 tane oluyor. Ancak etrafını sarıyor. Böyle kapandığı zaman böyle açılıyor. Ortada bir şey olduğunu düşün. Kapanıyor üstüne. Tamam mı? Ancak sardığı için 3 tane var. 4 tane olsa havada kalır. Anlaşıldı mı? Diyor ki bak köşeleri benim diyor 5 tane yüzüm var diyor. Bakalım. 1 tane yüz, 2 tane yüz, 3 tane yüz, 4 tane yüz, 5 tane yüzü var. Doğru. Doğru söylemiş. Köşem 6 tane diyor.
Biraz yukarı kaldıralım. Köşem bir köşesi 2, 3, 4, 5, bir de şurada 6. Şimdi bura niye nokta nokta dersiniz? Bu arka taraf olduğu için göremiyoruz arka tarafını. Bu sanki içini gösterir gibi cam varmış, içini gösterir gibi yapmış. O yüzden böyle nokta nokta çizmiş. Ben de size hazırladık derslerde aynısını yaptım, tamam mı? Arkasını sanki görüyormuş gibi nokta nokta koydum. Camlıymış gibi. Oradan aklınızda kalsın. 6 tane köşesi var. Ayrıt sayısı da 9. Yani şuradaki çizgi sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çizgileri gördünüz. Anlaşıldı mı? 9 tane de yanlarda. Ayrıt demek çizgi demek yani. Siz öyle ayrıt demiş de. Şimdi ne oluyor? 2 tane üçgen var. 3 tane de dikdörtgeni var. Gördüğünüz gibi bunu. Açtığımız zaman böyle oluyor. Bunun şuradaki hali de bak. Aha burada. Gördünüz mü? Güzel mi? Bu ne? Üçgen prizma. Üçgen. Zaten buradan üçgen olduğunu anlarsınız. Burada prizma. Tamam. Şu neydi? Her tarafı aynı. Küp şeker veya zeka küpü. Bu gelmedik. Aha, dikdörtgen. Bak yanı ne? Şu kolun olduğu yer dikdörtgen. O zaman dikdörtgen prizma. Şunları geçelim. Evet, şimdi kare prizma yok galiba. O yüzden göstermedik. Anlaşıldı mı? Üçgen prizmada bu. Üçgen prizmanın da başka şeyi yok. Köşelerini biliyoruz. 9 tane, 6 tane köşesi var. Siz zaten bunu hepsini ayrıntılı ezberleyemezsiniz. Tamam mı? Ne yaparsınız? Hayal edersiniz. Bunun kaç tane ve elinize alırsınız. Kaç tane köşesi vardı. Onu oradan sayarsınız. Tamam mı? Silindir. Silindir. Silindir gibi üstümden geçti falan derler ya. Silindir demek rulo peçete demek. Tamam mı? Yani havlu. Kağıt havlu. Öyle söyleyeyim. Havlu değil de kağıt havlu. Kağıt havluyu ne yaparız? Elimize aldığımızda ne olur? Yuvarlak olur. O da ne? Silindirdir. Veya bu. Bak. Hop yuvarlanıyor. Yan tarafı yuvarlak. Tamam mı? Çember boştu hatırlıyorsanız. Bu çember. Daire dolu hali. Bu ne oluyor? Yuvarlanıyor. Tamam. Bu. Silindir bu. Böyle hatta yola asfalt döküldüğünde asfaltın üstüne giden orayı asfaltı daha bir yapıştıran yere böyle sık olmasını sağlayan şey de silindirdir. Onu da belki görmüşsünüzdür. Öyle dönerek o da silindir. Tamam mı? Bunun işte böyle spor aletleri var. İşte üstünde şey yapılabilen. Veya sizin oyuncaklarınız var. Yani silindir her yerde karşınıza çıkabilir. Bir sürü. Pil var. Mesela pil var. Evet, şimdi aklıma geldi.
3 yüzü vardır. Bakalım açılmış haline bakalım mı sizle beraber? Şunu kapatıyorum. Bu gitti. Şimdi açılmış haline bakacağım. Silindir. Açılmış hali bu. Bak şimdi. Açmışlar. Beni açarsam böyle olurum diyor. Bir üstü yuvarlak, bir altı yuvarlak, iki tane yuvarlak var. Bir de yanlarını açtığınız zaman bir şey şöyle kıvırırsanız olur ya. Böyle onu alıp açarsanız dümdüz hale gelir. Dikdörtgen olur. Anlaşıldı mı? Bu dikdörtgen yan taraflı yuvarlağın etrafını sarıp kapanıyor. Silindir oluyor. Tamam mı? Bu kadar silindir oluyor. Yani bu kadar basit anlayacağınız. Üstü yuvarlak, altı yuvarlak, yanları da böyle dikdörtgen. Niye açtığımız için? Bunu böyle yuvarlasak zaten şey hale gelir. Mesela şöyle düşünün. Şu kağıt, tamam mı? Bu kağıdı ben yuvarlasam ne olur? Şöyle yuvarlak hale getirmeye çalıştım. Ne oldu? Bak yuvarlak oldu. Tamam mı? Gördünüz mü beni? Heh. Yuvarlak oldu. Ne oluyor? Açtığımız zaman hop düz hale geldi. Tamam. Bir de yuvarlak yaptığımda şuralara kağıt yapıştırdığımı düşünün. Tamam mı? Şuralara. O da yuvarlak halde. Aynı burada olduğu gibi bak videoda görün. Şu üstte mavi kısımları üste koyarım yan yana. Al size silindir. Anlaşıldı mı? Silindiri de anladınız. Şimdi yüz sayım kaç tane diyor. Bakalım 1, 2, 3 tane yüzü varmış. Diyor ki köşe sayım kaç? Köşesi var mı hiç? Şurayı bak. Köşeyi bakarken şuraya bakmayın. Bu açılmış hali çünkü. Kapalı halinde bakın. Hiç köşesi yok. Hiç sivri yeri var mı? Yok. O yüzden köşe sayısı 0. Ayrıt sayısı o da yok. Dümdüz çizgi var mı? Yok. Mesela siz şurada baktınız, aa öğretmenim burada dümdüz, şurada dümdüz çizgi var diyebilirsiniz ama o bizim baktığımız buradan görünen kısım. Elinize aldığınızda rulo peçeteyi hiç dümdüz yeri var mı? Hep yuvarlak. Anlaşıldı mı? Oradan aklınıza gelsin. Silindiri de anladınız mı? Bu kadar basit. Daireleri var. Üstte altta. Bir de ortada dikdörtgeni yuvarlak hale getirmiş bir şey var. Tamam mı? Tamam. Şimdi geldik şuna. Silindirde geçiyorum. Çok bildiğiniz bir şey olduğu için. Koni. Koni ya yılbaşı şapkası ya da dondurma külahı. Oradan aklınıza gelsin. Koni, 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 koni. Oradan aklınıza gelsin. Tamam mı? Dondurma külahı veya işte yılbaşı şapkası. Ney? Bak bunun da iki yüzü var. Neresi? Bir şu alt yuvarlağı, şu yuvarlak kısmı var. Tamam mı? Bir de şu yanı var. Şu etrafı var. Tamam mı? Açılmış halini göstereyim mi? Bak bunları normalde yok. Ben sizin için buldum.
İnternetten buldum. O da bir tane Ufuk Koca diye öğretmen. O da aynı sınıf öğretmeni sağ olsun hazırlamış. Koni. Dondurma külahı. Tamam mı? Kornet gibi. Cornetto gibi. Canım çekti şimdi. <laughs> Neyse okul açılırsa beraber yeriz inşallah. Şimdi ben açarsam böyle olurum diyor. Nasıl? Bir yuvarlak olacak. Üstü yuvarlak ya. Bir de yanı da böyleymiş. Bak böyle düz değilmiş. Anlaşıldı mı? Ne? Şurası böyle açıldığı zaman bu hale geliyormuş. Anlaşıldı mı? Buradan aklınızda kalsın. Tamam mı? Nasıl? Şundan yapayım mı size? Kağıttan uğraşayım. Tam bunun gibi olmaz. Niye şu kıvrımım yok çünkü bak. Bu kıvrım olmazsa şurası olmazsa yamuk olur. Bak şimdi. Kağıt büyük olduğu için yerinde durmuyor. Ne oldu? Altı sivri olarak düşünün. Tamam. Bak dondurma külahı oldu. Tamam mı? Burası niye böyle yamuk oldu? Çünkü üst kıvrımım yoktu. O üst kıvrım olsa olurdu. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bakın size koni. Şöyle yan göstereyim. Tamamen çıksın. Koni bu. Bunu şapka olarak da yapabilirsiniz. Tamam mı? Dondurma külahı olarak yapabilirsiniz. Koni bu demek. Tamam mı? Açıldığı zaman da böyle. Şimdi bakalım. Yüzü bir tane yüzü var. Şurada bir, şurada da iki. İki tane yüzü var. Bir yuvarlak kısmı bir kendisi. İki. Köşesi yok. Ayrıtı yok. Hiçbir şey yok. Anlaşıldı mı? Buradan aklınıza kalsın. Evet. Bir ne kaldı? Çok basit. Küre. Evet. Küre kaldı. Bunun köşesi yok. Ayrıtı yok. Bir tane eğri bir yüzeyi var. Tamam mı? Dümdüz bir yer yok. Yani küre dediğimiz top. Dünya. Öyle düşünün. Top yani. Yuvarlak. Küre de bu. Hani çizgi filmlerde belki görmüşsünüzdür. Dizilerde, filmlerde falan da var. Sihirli küre var mesela. Ne oluyor? İçinden böyle sanki şimşekler çakıyormuş gibi böyle elini nereye dokunursan, aslında öyle bir şey var zaten. Ben görmüştüm. Elini nereye dokunursan o kıvılcım işte enerji eline doğru geliyor, tamam mı? Böyle huu etrafta çıkıyor, tamam mı? Oradan da sihirli küre aklınıza gelebilir. Hatta size bir tane internetten sihirli küre göstereyim mi? Şu yazalım bakalım çıkacak mı? Sihirli küre. Heh, şu işte. Bak gördünüz mü? YouTube'dan açtım size. Şu reklam geçsin.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Işığı da kapatalım. Evet, buna bastığımızda
Oo, çok güzel değil mi?
saf elektrik cama geri geliyor.
Bunlar elektrikmiş, cama vuruyormuş, geri geliyormuş. Oo, çok güzel. İşte küre.
Bilmeyenler için ayrıca
Bak.
dokunduğunuz yere elektrik.
Bak, gördünüz mü? Şimşek çakmış gibi. O içinde elektrik var. Elektrik dağılıyor. Sen dokunduğunda eline toplanıyor.
Ne kadar güçlü bir dokunuş yaparsanız o kadar alabilirsiniz. Ben birkaç sene önce 100 lira civarı almıştım. Şimdi
Evet, gördünüz mü? Sihirli küre de bu. Evet, güzel bir deneyim oldu bizim için. Küre de bu. Tamam mı? Bundan sonra unutmazsınız. Şimdi şuradan da gösterebilirim ben küreyi. Benim açık halim yok diyor. Yüzüm diyor bir tane diyor. Etrafında bir tane yüzüm var diyor. Köşem yok, ayrıtım yok diyor. Anlaşıldı mı? Açık hali yokmuş bunun. Anlaşıldı mı? Şimdi biz ne öğrendik? Baştan tekrar edelim. Sonra ben size deftere yazmanız için fotoğraflar açacağım. Onları deftere geçireceksiniz. Şöyle kitaptan açayım. Şunu kapattık. Şimdi neydi? Ayrıt, yüzü öğrendik. Ayrıt neydi? Yani çizgisi. Yandaki çizgilerdi. Hatırlayın. Tamam mı? Ayrıt. Şuradaki çizgilerde. Siyah olan yerler. Köşe zaten köşe. Yüzde direkt yüzü. Düz olan yeri. Bunu öğrendik. Sonra küpü öğrendik. Küp, küp şekerden aklımıza geliyor. Veya işte zeka küpünden aklımıza geliyor. Her tarafı eşit boyutta, her tarafı kare. Kare prizma, üstü kare, altı dikdörtgen. Dikdörtgen, üstü dikdörtgen, her tarafı yanları da dikdörtgen. Üçgen, üstü üçgen, altı üçgen aynı şekilde. Üstü üçgen, yanları dikdörtgen. Buradan aklınıza gelsin. Kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma bu demek. Silindir, kağıt havlu. Rulo yani. Silindir gibi böyle hop, şey dönüyor dönüyor gidiyor. Koni <coughs> Külah, şapka. Buradan aklınıza gelsin. Dondurma külah, cornetto veya bak koni, cornetto, koni, cornetto. Bak aklımıza ne güzel aklımıza kaldı. Koni, cornetto'dan aklımıza kaldı. Küre zaten az önce gösterdik. Sihirli küre gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben size defterinize yazmak için, bu dersi dinleyip defterinize yazmak için şu kağıtları fotoğraf olarak vereceğim. Tamam mı? Sırayla atacağım. Bu kağıtları hazırladım sizin için. Bunları çok güzel şekilde, dikkatli bir şekilde, aynı burada olduğu gibi biraz da büyük bir şekilde renkli kalemler kullanarak, bak bu çok önemli, renkli kalemler kullanarak ne yaparsınız? Bunları dikkatli şekilde yapın. Mesela şu kareleri çok dikkat edin. Görüyor musunuz? Bak şunu çizmek biraz zor. Anne babanızdan, abinizden, ablanızdan yardım alabilirsiniz. Bunları çok dikkatli çizin. Açılmış halini çok dikkatli çizin. Kare boşluklar eşit sayıda olsun. Yine söylüyorum, kareler hepsinin eşit boyda olsun. Mesela şu iki kare, şu üç kare olmasın. Eşit şekilde yapın. Anlaşıldı mı? Bu şekilde yaparsanız açılmış halleri var. Açılmış hallerini de düzgün şekilde yaparsanız burada eşit boyda yaparsınız. Tamam mı? Mesela şu iki kareye sığdırırsanız bunu da iki kareye sığdırın, bunu da iki kareye sığdırın. Benim yapmama göre, tamam mı? Yuvarlaklar aynı şekilde. Bunu yaparken anne babanızdan yardım alabilirsiniz. Mesela şunu çizmem biraz zor. 3 boyutlu çizdim ben bunu. Yardım alın. Tamam mı? Mesela şurada işte nokta nokta var, görüyorsunuz. Tamam mı? Şurada nokta nokta kısımlar, bunlara dikkat edin. Şimdi göremezsiniz ama attığım fotoğrafta daha ayrıntılı ortaya çıkacak. Mesela dikdörtgen prizma, tamam mı? Bak burada dikdörtgenler aynı boyutta değil. Siz de burada buna dikkat edin. Aynı olmamasına. Kare prizma, üstler kare, yanların hepsi aynı dikdörtgen. Tamam mı? Ben zaten bunu hep ayrıntısıyla yazdım. Tamam mı? Evet. Bunu yaparken çok dikkat edin. Gerekli boşlukları bırakın. Defterinizi çok merak etmeyin. Yeter ki güzel olsun, ayrıntılı olsun, renkli olsun. Herkesten bekliyorum bu defterin resmini. Bak bazılarınız bir gün sonra atıyor falan filan. Hayır. Bunu bugün akşam 5-6'ya kadar herkes yapsın imkanı olan. Tamam mı? Herkesten defterin resmini bekliyorum. Anlaşıldı mı? Heh. Dersine de çalışsın. Bununla ilgili etkinlikler vereceğim zaten ben size. Söyleyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.